Çözemediğim birkaç bağlantısı kaldı. Ama bugün yarın onları da anlarız.
Şu işi hallet Sabri. Hiçbir şey atlamanı istemiyorum. Gözün üzerinden ayırma sakın.
Tamam, merak etme sen.
Teşekkür ederim.
Akşam için üç kişilik rezervasyon yaptırdılar.
Yalnız mıydı?
Yok, oğluyla bir kadın vardı yanında. Ecnebi tipli. Birlikte gittiler.
Peki. Hangi masayı rezerve ettiklerini öğren.
Tamam abi, kapatıyorum.
Hanın oraya gelmeden köşede bırak beni. Bir gören olursa tepe koyarlar ha. Ha bir motora binmediğimiz kalmıştı. Ya düşeceğim dur. Ya dur diyorum dur, telefon çalıyor. Kavurmalıyla sucukluyu aynı anda pişirebilirim ama motorun tepesinde telefonla konuşamam.
Vakit nakittir Sultan abla. Hem gideceksin hem konuşacaksın. Bütün iş adamları böyle senin gibi yapmıyor. Özel şoförlerin arkasına kurulup holdinginin neyini telefonda yönetiyor.
Ha sen şimdi özel şoför, altındaki takata limuzin oluyor ha.
He abla.
Alo.
Sultan merhaba, ben Faik.
Ha, Faik Bey iyisin inşallah.
İyiyim iyiyim, teşekkür ederim, sağ ol. Sen meşgulsündür. İşinden alıkoymak istemem. Ben seni bu akşam Kırklar Dağı'nda restorana yemeğe davet etmek istiyorum. Gelir miydin? Belgeleri hazırladım, imzalarsın diye düşünmüştüm.
İyi tamam, biz Pınar'la beraber geliriz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne? Hiç beğenmedim şoförlüğünü. Özel şoför dediğin hiç patronuna kulak kabartır. Haydi sür bakalım limuzine.
Tamam abla.
Evet, muhteşem buluşmaya dakikalar kala. Sultan, Şeyhmus ve Natali. Bermuda şeytan üçgeni. <laughs> Hadi abla şu elini yüzünü yıka da bir güzel makyaj yapalım sana. Görsün o Natali Hanım senin güzelliğini. Gerçi makyaja da gerek yok senin güzelliğini görmek için ama. Hadi içeride bekliyorum seni.
Ya benim ne işim olur Natalya'yla Şehmuz'la? Ben avukatımdan boşanmayı konuşmaya gidiyorum.
Ben görmeyeli de çok değişmiş Diyarbakır. Eskiden sur dışında bu kadar bina yoktu mesela. Yarım saate bütün şehri dolaşırdım.
Bana büyük değildi. Nasıl diyeyim? Sonsuz geldi. Eh yerine gezdirmek istiyorum fakat kaybolmaktan korkuyorum ben. Birinin beni gezdirmesi lazım.
Natalie, biliyor musun bu arada onun Paris'i diyorlar.
Öyle mi?
Burada Eyfel yok ama Hevsel var. Hem bu ondan çok iyi. Çünkü Hevsel'deyken yine Hevsel'i görebiliyorsun.
Evsel buraya birkaç kilometre uzaklıkta. Dicle kenarında.
İyi akşamlar. Nasılsınız? Yerimizi ayırttık. Tamam. Sultan Hanım, dilerseniz başka bir restorana geçebiliriz.
Yok gerek yok. Madem burada yer ayırttık burada yiyeceğiz.
Peki, buyurun.
İyi akşamlar. Bonsu var.
Bonsoir, merhaba.
Eski Ramazan eğlencelerini aratmayacak bu gece.
Evet, yemeğimizi de bitirdiğimize göre konuşmamız gereken asıl konuya bakabilir miyiz?
Tabii bakabiliriz Faik Bey. Biz buraya hem güzel bir yemek yiyelim hem de boşanma işini konuşalım diye gelmedik.
Buyurun efendim, bir arzunuz mu vardı?
Yok, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Güzel. Öncelikle şunu belirteyim. Dilekçeniz sizin taleplerinize göre hazırlandı. Yani aslında talep etmediklerinize göre desek daha iyi olur. Nafaka istemiyoruz. Herhangi bir mülk istemiyoruz. E çocuğunuz da olmadığına göre velayet davası da düşer. E talep olmayınca da bu işler daha çok kolaylaşır.
Benim boşanmaktan başka ne talebim olacak Faik Bey? Kendi ekmeğimi de kazanıyorum şükür.
Buyurun efendim, bir arzunuz mu vardı?
Aa.
Yok yok, teşekkür ederiz, sağ ol.
Evet. Şunları da imzaladık mı dilekçemizi ön izlemeye koyabiliriz.
Mon vie en France.
İleride tarihte alacağız. Buyurun.
Il y a un problème?
Non, aucun problem.
Alors, mon vie en France. Donc, trois années, nous avons habité entièrement en France. Mais m'a donné l'impression que
Eşinden yeni ayrılmış.
quelque chose de vraiment problématique. Et donc, on est, je suis divorcée. Donc, je suis arrivée à Istanbul. J'ai besoin d'un change. Je suis tombée amoureuse avec Istanbul. Ah, quelle vie très géniale.
İstanbul'u çok sevmiş. Hatta o kadar çok sevmiş ki İstanbul'a yerleşmek istiyormuş.
Vraiment problématique.
Yan masaya tercüman oluyor Sultan abla. Senin kulakları orada görünce. Ne dedim ki ben şimdi?
Kardeş bakar mısın bir? Ya gel.
Hemen ileride sağda.
E ben ne dedim şimdi? Bir lafımla hayatının imzasını attı.
Çok güzel görünüyorsun.
Sakın durumdan vazife çıkarmaya çalışma. Ben burada olduğunu bilseydim buraya gelmezdim.
Zannettiğin gibi değil. Onunla aramda bir şey olduğunu düşünmem bile çok saçma.
Ya ben niye öyle düşüneyim canım? Benim senden ne alakam olur? Zaten ben senden boşanacağım. Çekil yolumdan. Hadi işine git.
Benim işim sensin Sultan. Sen de biliyorsun, görüyorsun. Sen de beni izliyorsun. Kazayla göz göze gelmiyoruz ki. Ben gözlerimi senden alamıyorum Sultan.
E tabii olur olmadık her yerde karşıma çıkarsan.
Hadi kıskanmadığını söyle. Gözlerimin içine bakıp beni kıskanmadığını söyleyebilir misin?
Dava günü görüşürüz.
Ya yüzüme gözüme sıvadın bunlar, şimdi karşıma geçip marifetini izliyorsun. Ben nasıl çıkaracağım bunu?
Abla, bu Şeyhmus seni kıskandığını sandı bence.
Aa, <laughs> ben niye kıskanayım ya? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor.
Valla ben öyle demiyorum. Öyle sandı diyorum yani.
Ben bir kere bile o kadının masasına bakmadım. Tabii sen o tatlıları yedin löp löp, şekerin yükseldi. Gördüğünü seçemeyince de uyduruyorsun.
Neyse canım. Nasılsa kafile gidiyor yarın. E Natali de yok artık.
Ulan bana ne, giderse gitsin. İster gitsin ister kalsın. Sen asıl kafile gidince biz ne yapacağız onu düşün. Hadi peyniri Cemal'ın anasından aldık. Benim şu rehberle bir daha konuşmam lazım. Amcasının oğlu da rehber olsaydı ya şunun. Çekil çekil.